Yazacınım yazacınım saya, güller akım güller hepim saya. Sağ sağ yazacım ya, çileyim pancanam kokam ya. Meşelenyi mevsimem sağ, kavuşunam konuşunam sağ. Gül boyunam dalıyam saya, sağ sağ yazacım. Naneyim sezim koklanım sağ, aşınam aşıyanamam. Civciv aşım ses dalayamsa, havam yolum çek teke yem yasa. Sağa sağa yazacım yam, yeşil anım gülüm hayatımsa, hiskim hisseminem sayam. Şarkıyınam hep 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 hep, öpmeyenem aşkımla saya. Sağa sağa yazacım ya, güller akım güller hepim saya. Sağa sağa yazacım.